Okuma parçası. Peygamberimizin ilk yağmur duası, hicretin altıncı yılında büyük bir kuraklık ve kıtlık her tarafı sarmıştı. Ramazan ayında bir cuma günü Resuli Ekrem Efendimiz hutbe irad buyururken kendisinden Allah'a dua et de bize yağmur versin diye rica edildi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Allah'ım bize yağmur ver, Allah'ım bize yağmur ver, Allah'ım bize yağmur ver diyerek dua etti. Bir anda ayna gibi berrak olan gökyüzünde bulutlar belirdi ve yağmur yağmaya başladı. Peygamber Efendimiz bu sefer Allah'ım bu yağmuru bardaktan boşanırcasına yağdır ve hakkımızda hayırlı kıl diye dua etti. Enes bin Malik der ki, üzerimize öyle yağmur yağdır ki neredeyse evlerimize gitme imkanı bulamayacaktık. O gün, ertesi gün, daha ertesi gün, ta öteki cumaya kadar yağmur yağmaya devam etti. Cuma günü Peygamber Efendimiz yine hutbe irade ederken, ashab bu sefer yağmurun dinmesi için dua yapmasını rica ettiler. Ya Resulallah, evler yağmurdan yıkılmaya başladı. Yollar kapandı. Allah'a dua etsen de yağmuru kesse, dediler. Resul-i Ekrem Efendimiz tebessüm buyurdular. Sonra ellerini kaldırarak, Allah'ım çevremize yağdır, üzerimize değil, diye dua etti. Yine Enes bin Malik der ki, Resulullah aleyhisselam dua ederken eliyle semanın neresine işaret ettiyse orası açıldı ve Medine üstü açık bir meydan gibi oldu. Medine çevresine yağmur yağarken Medine'ye bir damla bile düşmüyordu. Etraftan gelenler oralara bol bol yağmur yağdığını haber vermekteydiler. Bu, Resuli Ekrem Efendimizin yaptığı ilk yağmur duasıdır.